Buna göre aşağıdaki şarkı sözlerinden hangisinin teması Eskiden de adlı şarkınınkiyle aynı doğrultudadır? Tema, bir sanat eserinin merkezinde yer alan temel duygu ve düşüncedir. Şairin şiirinde okura iletmek istediği duygu ve hayaller o şiirin temasını oluşturur. Konu ve ana düşünce ile yakınlığı nedeniyle onlarla karıştırılmaması gereken bir terimdir. Şiire bakacak olursak, eskidendi. Hani erken inerdi karanlık, hani yağmur yağardı inceden, hani okuldan, işten dönerken ışıklar yanardı evlerde. Hani ay herkese gülümserken, mevsimler kimseyi dinlemezken, hani çocuklar gibi zaman nedir bilmezken. Burada geçmişe olan bir özlemin olduğu, aynı zamanda o eski günlerin artık geri gelmeyeceğini ifade eden bir söz dizisinin olduğunu görmekteyiz. Şıklara bakarsak, A şıkkında olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye, anneni daha sık anımsıyorsan, hatta anlıyorsan, kalbini bir mektup gibi buruşturulup fırlatılmış, kendini kimsesiz ve erken unutulmuş hissediyorsan, içindeki çocuğa sarıl, sana insanı anlatır. Burada parçanın özünde içindeki çocukluğa geri döndürmeye çalışmıştır. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkı, zamanında ne güzeldi bu bahçeden kopanlar, yüzümde gülümseme bir başka dururdu o zamanlar. Ağrılara dönüştü içimde koşan çocuklar, uslu, misafirlere ne bereketli sofralar kurulurdu. Yaz uzundu, zamanında böyle kayıplar yoktu. Sevinçlerimiz gerçekti, gözyaşının ertesi umutlu. Yine burada da özlenen günlerin olduğunu, yine geri gelmeyecek olan günlerin olduğunu anlatmıştır. Doğal olarak yukarıdaki eskiden şiiriyle uyumludur. C şıkkı, şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Burada birlik ruhundan, herkesin birbirini sevebileceğinden, hayatı bayram gibi yaşamak gerekliliğinden bahsedilmiştir. Eskiden de şiiriyle uyumlu değildir. D şıkkına baktığımızda, bir gün dönsem sözümden, düşerim dost gözünden. Dünya dönüyor dostlar, bir sözden dönsem çok mu?
Devran dönüyor dostlar, ben dönmüşüm çok mu? Ali yazar, Veli bozar. Küp suyunu çeker azar azar. Üzülmüşüm neye yarar? Keskin sirke küpüne zarar. Buradaysa sözden dönmemek gerekliliğinden, aslında keskin sirkenin küpüne zarar, yani kişinin öfkesinin kendisine zarar olduğundan bahsetmekte. Yine eskiden şiiriyle uyumlu olmadığını görmekteyiz. Doğal olarak doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Eskiden de adlı şarkı ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Eskidendi. Hani erken inerdi karanlık, hani yağmur yağardı inceden, hani okuldan işten dönerken ışıklar yanardı evlerde, hani ay herkese gülümserken, mevsimler kimseyi dinlemezken, hani çocuklar gibi zaman nedir bilmezken. Birinci öncüle baktığımızda aralarında değişik yönlerden ilgi bulunan iki şeyden zayıf olan kuvvetli olana benzetilmiştir. Hani çocuklar gibi zaman nedir bilmezken derken burada çocuklara benzetilmiş olduğunu görmekteyiz. Doğal olarak burada benzetme vardır. İnsan dışındaki varlıklara insana özgü nitelikler verilerek anlatım etkileyici kılınmıştır. Hani ay herkese gülümserken ifadesine baktığımızda ay burada kişileştirilecek şekilde kullanılmıştır. Gülmek insana ait bir özelliktir. Burada ay gülmüştür. Doğal olarak kişileştirme vardır deriz. İnsan dışındaki varlıklar konuşturularak anlatılmak istenen farklı bir şekilde dile getirilmiştir. Konuşturma sanatı yoktur. Bir varlık olduğundan fazla büyük veya küçük gösterilerek anlatım çarpıcı hale getirilmiştir. Abartma sanatı da yoktur. Doğal olarak doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre vermek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde verilen anlamlarda kullanılmamıştır? Vermek sözcüğünün Türk Dil Kurumu tarafından yayımlanan Güncel Türkçe Sözlük'teki bazı anlamları şunlardır. Bir şey üzerinde etki yapmak, biçimini değiştirmek, herhangi bir şeyi ortaya çıkarmak, oluşturmak, ondan bilmek, atfetmek. Şıklara baktığımızda ise bu tutarsız davranışlarını acemiliğine veriyorum ifadesinin burada ondan bilmek, o kişiye atfetmek anlamında kullanılmış olduğunu görmekteyiz. Doğal olarak A şıkkı vardır. Ay çöreği yapmak için hamura ay şekli veriyoruz ifadesine baktığımızda burada biçim değiştirmek olarak ifade edilmiş olduğunu gördüğümüz için B şıkkına da yer verilmiştir. Sağ kolunu batıya ver, dümdüz yürü, evi bulacaksın. Burada yön anlamında kullanılmıştır vermek, yönünü dönmek anlamında kullanılmıştır. Yönünü dönmekle ilgili yukarıda bir bilgi yoktur. O dönemde daha çok köy hayatı üzerine eserler vermiştir ifadesinde burada eserler ortaya çıkarmış, oluşturmuş anlamında kullanılmış olduğunu görürüz. Doğal olarak doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Bu paragrafta asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Gittiğim her konferansta illaki değindiğim bir konu vardır: sevmek. Bir insan sevmeye önce kendinden başlamalı. Önce kendini sevmeli, kendine değer vermeli. Ama bu konuyu açtığımda üzerimdeki bakışlarda bir dalgalanma, farklılaşma hissetmiyor değilim. Kendini sevmek, kendini beğenmekle karışıyor dinleyicilerimin kafasında. Çünkü insanlar kendini sevmek ile kendini beğenmişlik arasındaki farkı anlayamıyor. Bir insanın kendini sevmesinden daha doğal ne olabilir ki? Parçada asıl anlatılmak istenen kişinin öncelikle kendisini sevmesinin gerektiğidir. Şıklara bakarsak insanlar ilk olarak kendilerini sevmelidir. Evet, parçada anlatılan durum budur. İnsanların kendilerini sevmeleri gayet doğaldır. Sadece bunun doğallığından değil, insanların kendisini sevmesi gerektiğinden bahseder. Kendini beğenmiş insanlardan uzak durmalıyız. Böyle bir yorum yapılmamıştır. İnsanlar arasında en az sevilenler kendini beğenmiş kişilerdir. Yine böyle bir yoruma paragrafta yer verilmemiştir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu diyalogda boş bırakılan numaralanmış yerlere getirilmesi gereken ifadeler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Muhabirin sorusuna yazarın vermiş olduğu birinci cevaba bakıyoruz. Sanırım belirleyici olan çocuk sevgisi. Çocuklar için yazmak kadar daha sonra onlarla bir araya gelmeyi, onlardan geri bildirimler almayı da seviyorum. Burada kendisine sorulan soru niçin çocuk kitapları yazdığıyla ilgili olabilir. İkinci sorunun cevabı ise çocuklara kitap okumanın kendileri için ne kadar yararlı olduğu anlatılırken daha hızlı okuyabilecekleri, kelime hazinelerinin gelişebileceği gibi örnekler sıralanır ama kitapların sunduğu eşsiz dünyaların güzelliğinden söz edilmez. Oysa çocuk kendini tuğla tuğla inşa ederken başka görüşlere, kitaplarda yaratılan dünyaların yol göstericiliğine ihtiyaç duyar. Bu sihirli sandığı aralayan büyüklerin de kitabı sevmesi ve kitapların zengin dünyasının kendisine kattıklarını günlük konuşmalarında çocuğa sezdirebilmesi gerekir. Buradaysa çocukların kitap okumayı sevmeleri için neler yapılması gerektiğiyle ilgili bir soru sorulmuş olabilir. Yani çocuklara kitabı sevdirmek için neler yapılabilir şeklinde bir soruya muhatap olmuş olabilir. Şıklara bakalım. Gençlik döneminizde çocuk kitapları yazmayı düşünüyor muydunuz? Burada özellikle gençlik dönemiyle ilgili bir soru olmadığı için A şıkkını eleriz. Size göre çocuk romanları nasıl olmalıdır? Burada niçin bu kitapları yazdığıyla ilgili bir soru arıyoruz. Çocuk edebiyatı üzerine çok sayıda eser verdiniz. Sizi bu alana iten nedenler nelerdir? Evet, biz de burada sebepleri sıralamış olmuştuk. Birinci soru uyar.
Çocuklara kitapları sevdirmek ve okuma alışkı, alışkanlığı kazandırmak adına neler yapılmalıdır? Evet, çocuklara kitabı sevdirmek için neler yapılmalı sorusu buraya uygun düşecektir. Çocuk kitapları yazmaya karar vermenizde neler etkili oldu? Burası uygundur. Sizce yetişkinler çocukların dünyasına misafir olabiliyor mu sorusuna cevap yoktur. Doğal olarak doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Verilen bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Akrabalık bildiren sözcükler lakap veya unvan olarak kullanılmadığı durumda küçük harfle başlar. İsmail Onbaşı birliğinde çok sevilir ve sayılırdı. Burada özel isme dahil kullanılan onbaşı ifadesi, yani o rütbesi doğal olarak büyük harfle yazılmış, doğrudur. Şerife Bacı Kurtuluş Savaşı'nın unutulmaz kahramanlarındandır. Burada Şerife Bacı ifadesine baktığımızda ona duyulan saygıdan dolayı kullanılmış olan bir ifadenin olduğunu görürüz. Doğal olarak buradaki bacı kelimesinin büyük harfle yazılmış olması gerekecektir. Burada yazım yanlışı vardır. Seher, Nazmiye halamın küçük kızı bu yıl hukuk fakültesini kazandı. Akrabalık bildiren ifade lakap değildir burada, bir unvan da değildir. Yani akraba olarak kullanılmıştır. O yüzden akrabalık bildiren kelime küçük harfle yazılır, doğrudur. Havranlı Koca Seyit o ağır topu sırtlanınca tarihimizde bir destan yazdı cümlesine baktığımızda Koca Seyit ifadesi Seyit özel isimdir. Bu özel isme gelen saygıdan dolayı, bir unvandan dolayı, lakaptan dolayı kullanılan bir ifade olduğu için büyük harfle yazılmış olması da doğrudur. Doğal olarak yazım yanlışı olan cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem içerik hem üsluptan söz edilmiştir? İçerik parçadaki konuyken üslup parçadaki dil ve anlatım olarak görmüş olduğumuz kısımdır. Şıklara baktığımızda genç kuşak romancıları da söz gelimi Oktay Anar kendilerine özgü anlatı becerileriyle gerçekten dikkat çekiyor cümlesine baktığımızda burada sadece anlatıdan bahsedilmiş. Yani burası sadece bir üslup cümlesidir. O yüzden cevap olamaz. Gençlik yıllarında kaleme aldığı üç romanında köyden kente göçün olumlu ve olumsuz sonuçlarını, köyde bırakılanları, eskide kalanları anlatıyor. Burasının sadece konu yani içerik cümlesi olduğunu görmekteyiz. Doğal olarak tek bir bilgi vermiştir. Şairin söyleyişinde bülbül, gül, arı, ceylan, çiçek gibi halk şairlerinin yoğun olarak kullandıkları kalıplaşmış benzetme unsurlarına rastlamak mümkündür. Burada söyleyişinden bahsedilmiştir. Yani sadece bir üslup cümlesidir. Doğal olarak cevap olamayacaktır.
Yazar Gülsevin Kral'ın kaleme aldığı Gizli Formül Hangi Zarfta adlı çocuk romanı, hayal kurma, okul yaşamı, arkadaşlık, aile içi iletişim gibi temaları mizahi bir anlatımla ele alıyor. Hayal kurma, okul yaşamı gibi ifadeler bunların hepsi içerikle ilgili bilgiyken anlatımının da mizahi şekilde gerçekleşmiş olması üslupla ilgili bir bilgidir. Her ikisine de burada yer verilmiştir. Doğal olarak doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Karışık olarak verilen bu ifadeler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak şekilde bir araya getirildiğinde sembollerin sıralaması aşağıdakilerden hangisi olur? Yukarıda bazı ifadeler yanlarında semboller kullanılarak karışık şekilde verilmiştir. Yükselirsen bilmeyenlere küçük görünürsün, ne kadar uçmayı o kadar. Bu ifadelerden anlamlı bir bütün oluşturmak istediğimizde ise ne kadar yükselirsen uçmayı bilmeyenlere o kadar küçük görünürsün şeklinde anlam bütünlüğünü sağlayabiliriz. Doğal olarak doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde dır dir eki cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Dırdır eki adlara ve çekimli eylemlere getirilir, onlara kesinlik veya olasılık anlamı katar. Zil çalınca öğretmen yüksek sesle sınav başlamıştır dedi. Bu cümlede bir kesinlik anlamının olduğunu görmekteyiz. Bayramda İstanbul'a mı gitsek kalabalık biraz azalacaktır cümlesine baktığımızda bu durumda bir olasılık, kesin bir bilginin olmadığını görürüz. Söz verdiyse şu anda çoktan buluşacağınız yere ulaşmıştır. Yine bu bir ihtimal yani olasılık anlamı taşır. Bu hızla yürürsek yetişmemiz zor, gösteri çoktan yarıya gelmiştir cümlesine baktığımızda ise yine bir olasılık anlamında kullanıldığını görmekteyiz. Doğal olarak farklı olan şıkkımız A şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Türkiye'nin yedi bölgesi de cennet gibidir cümlesine baktığımızda özel isme gelen çekim eklerini ayırmak için kesme işareti kullanılır, doğrudur. Japonca'nın yazımı da okunması da kolay değildir. Bu cümleye baktığımızda Japon isim kökü Japon'dan Japonca derken isimden isim yapılmış. Özel isimlere getirilen yapım ekinden sonra hangi ek gelirse gelsin burada kesme işareti kullanılamaz. Doğal olarak burada kesme işareti yanlış kullanılmıştır. Mah yüzüne aşikanım Dede Efendi'nin ünlü bir eseridir. Dede Efendi özel isimdir. Buna getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Doğrudur. Alınan kararlar Medeni Kanun'un üçüncü maddesine dayandırılmış. Kanun, tüzük, yönetmelik bunlar büyük harfle yazıldığı için bunlara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Yine doğrudur. Doğru cevabımız da B şıkkı olacaktır.
Ordu Devlet Hastanesi'nin hazırladığı bu afişten diyabet okulu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Olumsuz soru kökü olduğu için öncelikle şıklara bakalım. Diyabet hastaları geliştirilen son tedavi yöntemleri ile ilgili konularda bilgilendirilecektir. Diyabetlilerin rutin kontrolleri ve bunların hangi sıklıkla yapılması gerektiği hakkında bilgi verilecektir. Bu okullara devam eden diyabetli bireyler alacakları eğitimlerle daha bilinçli ve diyabetini yönetir hale geleceklerdir. Okulun yarar sağlayacağı alanlardan biri de diyabetliler için verilen diyet programlarının nasıl uygulanacağı yönündedir. Yukarıya baktığımızda ise her ayın ikinci çarşambası diyabet okulumuza davetlisiniz. Diyabet okuluna kaydınızı yaptırdınız mı? Diyabetli olarak hangi kontrolleri ne zaman yaptırmalıyım? Karbonhidrat sayımı neden önemli? Diyabet yönetiminde aile ve çevreyi desteği önemli midir? Diyabet tanısı aldım ve neye, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Diyabetliyim ve beni kimse anlamıyor. Diyabet tedavisinde en son teknolojik yenilikler neler? İnsülin pompası kullanmalı mıyım? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını eğitim sonunda almış olacaksınız. Şıklara baktığımızda son tedavi yöntemleriyle ilgili bilgiye parçada yer verilmiş olduğunu görmekteyiz. Turuncu kısımda A'yı karşılayacaktır. Rutin kontroller ve bunların hangi sıklıkla yapılması gerektiğine yine parçada yer verildiğini, aynı zamanda eğitimle daha bilinçli ve diyabetini yönetir hale gelebilecek olan kişiler haline geleceğini de parçada görmekteyiz. Fakat diyet programlarının nasıl uygulanacağı yönünde bir bilgiye yer verilmemiştir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu cümlelerde aşağıdaki kurallı birleşik fiil türlerinden hangisi örneklenmemiştir? Yaklaşma fiilinin eki e yazmak, sürerlik fiilinin ekleri e kalmak, e durmak ve e gelmek, yeterlik fiilinin eki e bilmek, tezlik fiilinin eki ise i vermek şeklinde kullanılmış olur. Cümlelere bakarsak büyük uğraşlar sonucunda problemi çözebilmişti. E bilmek yeterlik fiilidir. C şıkkı vardır. Kaçırdığın önemli fırsatın arkasından baka kalırsın böyle derken e kalmanın kullanıldığını, yani sürerlik fiilinin olduğunu görüyoruz. Babasının söylediklerini içerleyince elindeki bardağı masaya usulca bırakıverdi cümlesine baktığımızda ise bırakıvermek tezlik fiili olarak karşımıza gelecektir. Doğal olarak doğru cevabımız yaklaşma fiili e yazmak parçada yoktur. Doğru cevabımız A şıkkı olur.
Buna göre numaralanmış yerlere getirilebilecek kavram alanlarının adları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Ortak ya da benzer kavramlar için kullanılan fakat farklı anlamlar taşıyan kelimeler aynı kavram alanına giren kelimelerdir. Örneğin Nisan, Kasım, Şubat, Temmuz sözcükleri aklımıza ay kavramını getirecektir. Bu sözcükler aynı kavram alanına girmektedir. Aşağıda numaralanmış bölmeler farklı kavram alanlarını, çevresindeki sözcükler ise o alanların çağrıştırdığı kavramları göstermektedir. Yani köprü, cami ve apartman. Bu kelimelere baktığımızda bunlar mimariyi, inşaatı ve mühendisliği karşımıza getirecektir. Fakat şehirleşmeyle hiçbir ilgisi yoktur. Sabun, deterjan ve diş macununa baktığımızda bunlar aklımıza ilk etapta temizliği getirecektir. Biyolojiyle ilgisi olmadığı için C şıkkını da eleriz. Yine aklımıza ticareti direkt getirmeyecektir. Haberler, reklamlar, diziler deyince de aklımıza tabii ki de televizyon gelecektir. Doğal olarak doğru cevabımız A şıkkı olur. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çocuk edebiyatı yazarı Bilgin Adalı'nın beş kitabı üzerinde yapılan bir araştırmada dokuz on iki yaş arasındaki yüz kız ve yüz erkek öğrenciye bir anket uygulanmıştır. Kitapları okuyan ve bu öğrencilerin en çok hangi kitabı beğendikleri sorusuna verdikleri cevaplar grafiğe dönüştürülmüştür. Erkek öğrenciler yeşil, kız öğrenciler pembe ile gösterilmiştir. Öğrenci sayısı, aynı zamanda kitapların isimlerini burada tabloda görmekteyiz. Şıklara bakarsak kariyer hazinesini okuyan erkeklerden yirmi kişi en çok bu kitabı beğenmiştir. Kariyer hazinesine baktığımızda erkek öğrencilerimiz yirmi kişi ve bunu okuyanlardan yirmi kişi en çok bu kitabı beğenmiştir bilgisine ulaşabiliriz. Kızlarda böyle bir beğeni yoktur. Doğru. Atlantis'in Çocukları ve Zaman Bisikleti kitapları erkek öğrenciler tarafından daha çok beğen-, beğenilmiştir. Atlantis'in çocuklarına baktığımızda erkeklerin daha çok beğenilmiş, beğenmiş olduğunu, yine Zaman Bisikletine baktığımızda erkeklerin daha çok beğenmiş olduğunu görmekteyiz. dokuz on iki yaş grubu öğrenciler arasında kız öğrenciler erkek öğrencilere göre daha fazla kitap okumaktadır. Burada baktığımızda kızların az okuduğunu, Alev Kızı'nı fazla okuduğunu, yine Çatalhöyük'te bir düşüş olduğunu, Zaman Bisikletinde de yine fazla okuduğunu ama erkek öğrencilerle karşılaştırdığımızda erkek öğrenciler elli, on beş, altmış beş, beş daha yetmiş, doksan ve yüz. yüz erkek öğrencinin daha çok kitap okuduğunu, kızlara baktığımızda ise otuz, yetmiş, doksan, doksan beş, yüz. Aynı şekilde okumuş olduklarını, yani daha fazla kitap okuduklarını çıkaramayız. Kitapların kızlar ve erkek öğrenciler tarafından beğenilmesindeki en büyük farklılık Alev Kızı Aninna adlı eserde görülmüştür. Evet, buraya baktığımızda en büyük fark ikisinin arasındadır. Doğal olarak D şıkkı da doğrudur. Cevabımız da C şıkkı olacaktır. Buna göre ikinci, son konsere ait görsel aşağıdakilerden hangisidir? O gün ilk defa bu kadar büyük bir orkestranın icra ettiği müziği sahnede dinlemiştim. Yaylı sazlıların sayısı kadar çıkardıkları muhteşem ses de beni çok etkilemişti. Aslında bir hafta önce Osmanlı Yeniçeri Askeri Bandosu olan Mehteran'ın da yer aldığı bir konser dinlemiştim ama bu biraz daha farklıydı. İkisi arasındaki görsel ortaklık sahneye uzak oturanlar için koronun arka saflarını tutan kırmızı giysili kişilerdi muhakkak. Ama ben iki konserde de en öndeydim. Kırmızılı kişilerin koronun takım elbiseli erkek solistlerinin yanında duran bayan solistler olduğunu ayırt edebiliyordum. Tabii bu bayanlar Mehteran'a özgü kırmızı beyaz başlıkları takmıyordu. Buradan anlaşılan birinci gitmiş olduğu aslında orkestranın özelliklerine de baktığımızda birincisinde Mehteran gösterisine gittiğini görmekteyiz. İkincisinde ise özellikle kırmızılı giyinmiş olan kadın solistlerin de var olduğudur. Bize ise ikinciyi sormaktadır. Birinciye baktığımızda Mehteran'ın olduğunu görüyoruz. Doğal olarak A şıkkı birinci gittiği olacaktır. B şıkkına baktığımızda yine Mehteran'ın olduğunu görürüz. Doğal olarak burası da birinci gitmiş olduğudur. C şıkkını hiç gitmediğini görürüz. Çünkü Mehteran'ın burada olmadığını görmekteyiz. D şıkkına baktığımızda ise burada kırmızı giyinmiş kadın solistlerin olduğunu görmekteyiz ve Mehteran'ın olmadığını görmekteyiz. Aynı zamanda yaylı sazların kullanılmış olduğunu da görüyoruz. Doğal olarak ikinci yani son konseri D şıkkı olabilir.